Türkiye'nin iş ve finans merkezi olan İstanbul'da, ülkemizin saygın ağır sanayi kuruluşlarından birinin de merkezi yer alır. Tekfen İmalat ve Mühendislik Anonim Şirketi. Tekfen İmalat'a içeriden bakarsanız, projeler üzerinde çalışan mühendisler görebilirsiniz. Ama işimiz mühendislikten ibaret değil. Bir yönetim toplantısına rastlayabilirsiniz. Ama proje yönetimi işimizin yalnızca bir parçası. Merkez ofisimizden yaklaşık 90 kilometre doğuya giderseniz, Uluslararası Derince Safiport'un yanı başında 49.500 metrekare alana kurulu ağır çelik imalat tesisimizi görebilir, atölyelerimizde üretim yapan pek çok işçiyle karşılaşabilirsiniz. Ama biz sadece üretici de değiliz. İstanbul'daki merkezimizde ya da Kocaeli'ndeki bu dev tesiste farklı ünvanlarla anılsak da aslında hepimiz aynı işi yapıyoruz. Biz metalin terzileriyiz. 1970 yılından bu yana petrol rafinerileri, petrokimya, gübre, gaz, kimya ve demir çelik sanayilerine, enerji santrallerine ve depolama terminallerine projeye özel terzi işi proses ve depolama ekipmanları tasarlıyor ve üretiyoruz. Karbon, paslanmaz ya da kaplamalı çelik, monel, titanyum, alüminyum, pirinç gibi çok farklı ve özel kumaşları özenle işliyoruz. Ürünlerimiz birbirinden ne kadar farklı olursa olsun, hepsinin ortak bir özelliği var. Her biri titizlikle ve büyük bir özveriyle üretiliyor. Çünkü bu tesisten çıkan her parça, kalite ve güvenilirlikle eş anlamlı olan Tekfen mührünü taşıyor.
Tekfen İmalat, EPC yani mühendislik, imalat, satın alma ve inşaat konularında bir bütün olarak hareket etme hedefindeki Tekfen Taahhüt grubunun imalat bacağı. Çok ama çok önemli bir parçası. Tekfen İmalat, sektördeki 50 yılını aşkın tecrübesiyle pazardaki konumunu her geçen gün yeni bağlantılar ve ürünlerle sağlamlaştırıyor. Sadece ülkemizde değil, Orta Doğu, Avrupa ülkeleri başta olmak üzere dünya şirketi olma yolunda sağlam adımlarla ilerlemekte.
Hem mühendislikte hem de üretimde mükemmelin peşindeyiz. Ürünlerimizin ayrıntılı mekanik tasarımından montajına, her aşamasında büyük bir deneyime sahibiz. Bugün Tekfen İmalat, yılda 20.000 ton üretim kapasitesine sahip.
Geniş ürün yelpazesinde kapasitesi 200 bin metrekübe varan farklı türde depolama tankları öne çıkıyor. Bu ürün grubunda Türkiye'deki ana tedarikçi olmanın yanında Tekfen İmalat imzalı 160'tan fazla küresel tank bugün 16 farklı ülkede görev başında. Ürün gamımızda 10.000 metreküp kapasiteye kadar küresel tanklar, 8 metre çapa kadar basınçlı kaplar, proses kolonları, her türde eşanjör ve kondenserler, sıvılaştırılmış gazlar için tankerler, atık ısı geri kazanım tesisleri, ağır çelik konstrüksiyon ve basınçlı boru devreleri de var. Mühendislik, satın alma ve teklif bölümlerinden oluşan destek departmanımızın gücünü arkamıza alıp yalnızca en iyiyi üretmeye odaklanıyoruz. Metalin terzileri olarak yarım asırlık tecrübenin verdiği yüksek seviyedeki teknik uzmanlıkla müşterilerimize uluslararası standartlarda mühendislik, imalat ve montaj hizmetleri sunuyoruz. Şekil olarak benzer olsa da hiçbir ürünümüz bir diğerinin aynısı değil. Çünkü biz her proje için özel dikim terziliği yapıyoruz.
Genç bir mühendis olarak katıldığım Tekfen İmalat'ta 30 yılı aşkın süredir görev yapmaktan büyük onur ve mutluluk duyuyorum. Tüm ekip arkadaşlarımla beraber şirketimizin yurt içi ve yurt dışındaki saygın konumunu pekiştirirken uluslararası standartlardaki ürünlerimizi rekabetçi şartlarla müşterilerimize sunuyoruz. Çalışanlarımızın eğitim düzeyi ve tecrübesi, tasarım merkezimizin yetkinliği, Ar-Ge ve dijitalleşme çalışmalarımızla da geleceğe güvenle bakıyoruz.
Tekfen İmalat Fabrikası'nda kesme, soğuk şekillendirme, talaşlı işleme, delme, montaj, kaynak, kaynak dolgu kaplama, ısıl işlem, yüzey hazırlama ve boyama proseslerinde çalışan personelin her biri konularında uzman ve tecrübelidir.
Çalışma hayatımın tamamını bu çatı altında geçirdim. Burada çok tecrübeli bir ekiple birlikteyim.
Üretim ve hizmet kalitesinden asla ödün vermiyoruz. Deneyimli terzilerimizin elinden çıkan her ürün en yüksek uluslararası standartlara ve düzenlemelere uygun olarak üretiliyor. Aynı ödünsüz tavrı iş sağlığı ve güvenliği konusunda da benimsiyoruz. Ultrasonik kontrollerden manyetik parçacık ve çentik darbe testlerine, 10 farklı tahribatsız muayene yöntemiyle her türlü kalite kontrol testini tesis bünyemizde gerçekleştiriyoruz. Tesisimizden çıkan ürünleri Uluslararası Derince Limanı, Demiryolu ve TEM Otoyolu bağlantıları sayesinde dünyanın dört bir yanına kolaylıkla ulaştırıyoruz. Ülkemizin endüstriyel verimliliğine katkıda bulunurken, dünya çapında ses getiren projelere imza atmaktan da gurur duyuyoruz. Tekfen İmalat damgalı ürünler bugün Nijerya'dan Kazakistan'a 25 ülkede iddialı projelerde yüksek performansla çalışıyor.
Tekfen İmalat'ın bir diğer uzmanlık alanı da anahtar teslim projeler. Tank çiftliklerinin, küresel tankların ve proses kolonlarının mühendislik, imalat ve montajı, komple fabrika montajları, atık ısı geri kazanım sistemleri, depolama terminalleri, tanker dolum istasyonlarıyla birlikte LPG tesisleri anahtar teslimi çözümlerimiz arasında.
Faaliyet alanındaki en yüksek teknolojilere sahip tesisimizde 50 yıldır amacımız aynı. Müşterilerimize özel, en yüksek kalitede ürünleri tam zamanında ve yüksek verimlilikle üretmek. Bunun için bir yandan deneyimlerimizi arttırırken diğer yandan da hep yenilikçiliğin peşinden koştuk. Müşterilerimizle kurduğumuz güven bağı ve uzun soluklu ilişki 50. yılımızı bitirirken amacımıza ulaştığımızın en büyük kanıtıdır.
Yaptığımız iş çok büyük. Büyük hacimlerle çalışıyor, büyük projelerin sorumluluğunu taşıyoruz. Bu çapta bir işi kusursuz yapmanınsa tek yolu var. En küçük detaya bile büyük önem vermek. İşte bu nedenle biz ağır sanayi üreticisi değil, metalin terzileriyiz.